Dokunmayın Portakalime. Bu kitap ilk çıktığında gerçekten çok büyük ilgi gördü. Çünkü gerçek bir hayat hikayesidir. Hayat hikayesinde vurgulanmak istenen Güneydoğu olayları ve terör olaylarında öğrenci, öğretmen ve halk üçlemesinin yaşadıkları. Burada bir taraf tutmaya da şu bu değil. Burada tamamen Güneydoğu'yu eğitim açısından aldığı yaraları, neden aldığı ve insanların terörle ilişkilerin neden olduğunu ortaya koyan harika bir kitap. İsimler bile değiştirilmemiştir burada. Bakın, yer isimleri bile aynıdır. Ve bugüne kadar ben yazar olarak bu kitabı alıp okuyanlara hiçbir itiraz bile gelmedi. Şunu şöyle yazmışsınız da ama şu şöyleydi diyen hiç kimse çıkmadı. Çünkü gerçekten çıkamaz, olaylar olduğu gibi yazılmıştır. Burada neden Dokunmayın Portakalime isminde biraz tabii ki yazılım bize göre yanlışı var ama ben yöre insanının kullanımına göre isimlendirdim kitabı. Yoksa normalde Dokunmayın Portakalıma diye söylememiz gerekiyordu. Çünkü isim de zaten o kahramanın ağzından çıktı, öyle çıktığı için kitap ismi de Dokunmayın Portakalıma oldu. Kahramanı küçük bir kız, Sakine isminde bir kız ve portakalın resmi, sadece resmini görmüş. Bir mezrada ben görev yaparken bunlara şahit oldum. Sevgili okuyucular, bu yaşanmış dediğim birebir yaşanmıştır. Sakine portakalın resmini görmüş ama hiç tadına bakmamış. Sakine aynı zamanda hasta, ciğerlerinden rahatsız, aşırı derecede sık sık doktorla götürülen astım hastası bir öğrencimizdi. Her sabah geldiğinde sınıfta ağzını şapırdatırdı. Sanki güzel bir şey yemiş gibi. Ne yedin Sakine derdim. O da bal yemişem derdi. E oralı fakir, yani bal olacağı pek aklıma gelmiyordu. E bir gün babasını gördüm, dedim ki sen her gün buna iyi bal yediriyorsun çocuk hasta diye dedim. Hayır dedi, bende bal nerede hocam dedi. Pekmez pekmez dedi. Pekmez, dut pekmezi var ya dedi. Onu veriyorum dedi. Belki iyi gelir dedi. Ya onu bile bal sanıyor çocuk. Bir gün zaten ayda bir ilçeye inerdik. Ayda bir alışveriş yapardık. Başka zamanımız olmazdı. Ya inemezdik zaten. bin dokuz yüz doksan iki doksan üç yılları ki bunu hatırlayan olursa çok iyi, çok tehlikeli yıllardı. Öğretmen çok saldırıya uğruyordu. Okullar çok saldırıya uğruyordu. Bir gün e, kasabaya indim. Sakine'ye ve çocuklara heresine birer tane gelecek şekilde portakal aldım. Portakalları getirdim, sınıfta güzelce dağıttım. Ama kimse yemeğe kıyamıyor. Şimdi fotoğrafını görmüşler ama asla dokunmamışlar, yememişler, tadını bilmiyorlar. İşte böyle e, çocuklar uçuyor. Bu ellerinde portakal. Hadi hep birlikte soyup yiyelim dedim. Soyduk, yedik ama ben bu arada bir torpil yaptım. Sakine hasta diye ona üç tane verdim. Ben onun yediğini sandım. Tabii o an dikkatim Dikkatimi çekmedi ama çünkü birleşik sınıfta çok kalabalıktı. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci sınıflar vardı. Mesela bir zaman geçti. Bir akşam Sakine geldi, dedi ki babam akşam yemeğine çağırıyor öğretmenim sizi. Çok çağırırlardı bizi. Hiç yalnız bırakmazlardı. Pişirdikleri yemeği bizle bölüşürlerdi. Fakirlerdi. Bir tavuk kesseler bile mutlaka öğretmeni çağırırlardı. Öyle güzel insanlardı onlar. Kırmadım tabii, gittim. Yemeğimizi başla yemeğe, fakat gayri ihtiyari şöyle tavana baktım. Zaten ağaçlarla şey yapılmış, örtülmüş. Tavanları topraktan. Baktım ah, verdiğim üç tane portakal orada asılı duruyor. Ben anladım tabii babası portakal getirmedi. Bunlar kimin dedi. Babası dedi ki Sakine'nin. Sakine de bir köşede durmuş, hiç sesini çıkarmıyor. Çok da terbiyeliydi. E dedim ben onu vermez, yemesi için vermiştim ama. Yok dedi, eve getirdi bunları öğretmenimin bana verdiği portakallardır, kimse dokunmayacak dedi. Oraya asın dedi. Biz de astık. O an nasıl oldum biliyor musunuz? Yani gerçekten o, o duyguyu ifade etmek mümkün değil. O çocuğun duygularına bak. Ya öğretmene bakışına bak. Niye yemedin diye sordum. Hiç sesini çıkarmadı. Zaman geçti. Tabii ki çok büyük bir şanssızlık. Babasıyla tedaviye giderken bir köyde mola vermişler. Orada da gece kalmışlar, konaklamışlar. O gece de oraya terör saldırısı olmuş. Köyün meydanına toplamışlar herkesi. O an çocuk zaten çok hastaydı. Babasıyla meydana gelirken, meydana toplanırken o kaçışmalarda o işte teröristlerin görünümünden dolayı çocuk fenalaşıp ölüyor orada. Ertesi gün köye getirdiler. Bana haber verdiler ama keşke diyordum ki ben o an hiç o köyde bulunmasaydım ve onu hiç duymasaydım. Tabii Sakine'yi götürdük, mezarına gömdük. Ama o portakallar hala orada duruyordu. Bir gün evine gittim, biraz babası çok üzülüyordu. Ona biraz teselli vermek istedim. Halen portakallar asılıydı. Bırak dedim artık o portakalları orada kopar dedim. Sana şey hatırlatıyor, sen duygulanıyorsun, üzülüyorsun. Hayır dedi. Ben onu bakınca dedi ben kızımı hatırlıyorum ve tam tersi üzülmüyorum. Sanki onu görmüş gibi oluyorum. Ve ben orada tayinim çıktığı zaman hala o portakallar tavanda asılıydı. İşte bu kitap her yönüyle, her yönüyle Güneydoğu bu yönlerini anlatan güzel bir romandır. Herkese tavsiye ederim.